Babası herhangi bir anlaşmaya oturmadan önce kızı bir görmek istiyor. Hiç de kibar değildi bunu isterken yalnız.
Bildiğim kadarıyla o adam zaten dünyanın en iğrenç insanlarından biri. Narin'in onları hala gözetliyor olmasının bir sebebi olmalı. Belki onlara da bir şey yapacaktı. Neyse çok güzel oldu bu. Narin uğraşsın dursun şimdi bu adamla. Zaten terk edip gitmiş onları seneler önce. Narin falan umrunda değildir artık eminim. Cebine yüklü bir miktar koyduğumuzda tıpış tıpış karakola gidip ihbarını yapacaktır. Biz de arkamıza yaslanıp seyredeceğiz.
Vallahi inşallah dediğiniz gibi olur. Ne yapacağını kestirmesi zor bir tipe benziyor.
Çok yakında kurtulacağız o kadından. Herkes görecek artık onun gerçek yüzünü. Yeni hayatımda etrafımda istemiyorum onu hiçbir şekilde. Şimdi Atıf yüzünden medyanın da ilgisi arttı o kıza. Çok güzel manşetler vereceğiz basına bak görürsün. Yıllar sonra ortaya çıkan tüyler ürpertici cinayet. Tekstil kralının avukat sevgilisi cinayet şüphesiyle gözaltında. <laughs> Narin Yılmaz ailesini mi öldürdü? <laughs> Hay Allah'ım bu bile yeter bana. Cinayeti ispatlayamazsak da sokağa çıkamaz hale gelecek.
Yani biraz sabırlı olmakta fayda var. Köşeye sıkıştığını hissederse açık vermez.
Bütün hafta sonu burun burunaydık. Kıza saldırmamak için zor tuttum kendimi. Fırat'a onun ne mal olduğunu göstermek istiyorum ama önce kanıtlamam lazım yoksa inanmaz. Zaten paranoyak olduğumu düşünüyor. Çok güzel bir halka yakaladın Ayhan. Vakti gelince o halkayı da çekeceğiz.
İrina diye bir kadın geldi.
Nişanlın gelmiş lan, heyecanlı mısın? Gelsin içeri. Sarı Kanaryam, sana büyük bir sürprizim var. Hazır mısın?
Доченька! Дочь! Девочка моя. Çok büyümüş.
Sen evleniyor.
Yok be güzelim, kağıt üstünde Galina için.
Доченька, мы с тобой больше никогда не расстанемся.
Yalnız kardeş Türkçe konuşalım da çocuğun eğitimini bozmayalım.
Ee, sen bana güzel yüzük aldın mı? Pırlanta büyük olsun, ona göre. Ucuz olmaz.
Bacım bak abuk subuk konuşma yani, olaylar ciddi burada lütfen.
Bana ihtiyaç kalmadı. Evlenip çocuğunuza bakarsınız. Artık dedi gerek yok değil mi?
Lan bir dur oğlum, bir dur. Bir dur, sıkıntı yapma ya, gel şuraya. Şadiye nerede?
Evde o, sonra gelecek dedi.
Gündüzleri evde abi, gece işe çıkıyor. Hani görüntü falan da aldık, gözünden gördün zaten. yedi yirmi dört adam da bıraktım, hiçbir yere kaçamaz abi. O tamam da abi, şu evlilik olayına başka bir formül bulmak durumundayız yani abi.
Oğlum ayıp olmuyor mu lan müstakbel eşinin yanında nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Öpsene nişanlını.
Abi bari kafa yapma, gözünü seveceğim ya. Lütfen ya.
İşte bu da Şadiyecik.
Canım benim ya. Mailin kimden geldiği belirsiz tabii. Ama I P adresinden izini sürebiliriz.
Boş ver ya, gerek yok. Neye yarar ki? Nasıl olsa inkar edecek o ayıcık. Eline koz geçti ya, kullanacak. Ben Metin'den yardım isterim, sen hiç merak etme. Herkesi kaybetmişim, herkes ölmüş zaten. Şadiye'yi şansa bırakamam.
Haberdar olabilirsiniz.